Evet arkadaşlar, videonun tamamı gelmeyecek ama yarın halı sahada video gelecek. Yani video değil de shorts. Arkadaşımla top oynayacağım. Zaten yarın cumartesi.
Billahi de okuduk dersin.
İyi tatiller. Yani şimdiden. Ayağını gösterme. Arkadaşlar az önce kardeşim ayağını gösterdi. Ama özür dilerim.
Umudun varsa diye söylüyorum.
Arkadaşlar işte maçı işte şöyle yapın. Mesela Fenerbahçe Galatasaray maçı şöyle yapın. Mesela Fenerbahçe Galatasaray maçı. Söyleyin, ben de o maç yapayım. Veya halı sahada yapayım. Siz halı sahada veya evde yazın. Böyle işte bak, beni unutmayın. Gerçekten beni unutmayın. Ben 50 tane abone olsa yeter benim için. 50 tane abone olun. Lütfen 50 tane abone. Başka bir şey değil. 2 tane abone bak. Yeni başladım. Ona bile şey yapmadınız mesela. Arkadaşlar ses geliyor bakmam çünkü dizi izliyor. Uzak şehir izliyor.
Ne oldu kurban?
Görüşürüz. Yarın halı sahada.
Oy, ne gördün kuzum söyle.
Hadi görüşürüz. Bir tane sticker koyacağım.